Evet, merhabalar. Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün hızlıca e, okumayı sevmeyenler için hem de biraz daha detaya inmek isteyenler için e, Ford'un genel kurulunu e, biraz daha size anlatacağım. E, ilk olarak benim de gittiğim aslında ilk genel kuruldu. Normalde ben de yurt dışında olabiliyordum. E, gittiğim ilk genel kurul olduğu için biraz tabii heyecanlıydım da. Aynı zamanda Twitter'dan takipleştiğimiz güzel e, yatırımcılarla da e, karşılaştık. Gökhan Hocam'la ve Aziz Hocam'la. Normalde M K K üzerinden listelerden kontrol ediliyor diye biliyordum ben e, hisse e, sahipleri. Fakat Ford Otosan e, açıkçası hiçbir kontrol olmadı. E, yani gayet rahattı. Bence zaten bu kadar kontrol kasıntısı olması da çok iyi, iyi değil. E, burada tabii e, ilk önce zaten faaliyet raporları vesaire okunuyor. E, burada hani biraz e, bu taraflar biraz sıkıcı olabiliyor. E, araya sorular girebiliyor. Siz de sorabiliyorsunuz. E, tabii en önemli kısmı en sonunda gelen sizin sorduklarınız ya da işte o elektronik ortamda e, gelen sorular oluyor. E, bu genel kurulda Ford Otosan'da neler konuşuldu? Herkesin en çok talep ettiği ve sorduğu bedelsiz oldu bir kere. E, bedelsiz sermaye artışı var mı e, diye e, konuşuldu, bayağı soruldu. E, ama şirket gündemlerinde olmadığını söyledi. E, yani bir, bir, birkaç defa söyledi. E, fakat daha sonra Aziz Serin hocamın e, tekrar bir sorusuna istinaden yani şunu söyledi. İşte hisse fiyatı yüksek olduğu için Türkiye şartlarında bir hisseyi almakta zor olabiliyor, bir adet Ford hissesi sonuçta altı yüz lira vesaire civarlarında oluştuğu için. E, burada hani bu hisseyi almak zorlaşıyor. E, hani bir bedelsizle aslında hisse fiyatı daha ulaşılabilir hale gelebilir mi falan diye e, tekrar söylediğinde e, bu talebinde değerlendirileceğini, e, bunu not aldıklarını da söylediler. E, o yüzden yani ilerleyen zamanlarda bir bedelsiz olabilir. E, burada temettü soruldu. Neden düşük bir temettü tercih edildi diye soruldu. E, orada da şirket kendini koruma amaçlı böyle bir e, dönemde e, temettüyü biraz daha düşük tuttuğunu, herhangi bir finansal risklere karşı koruma amaçlı yaptığını söyledi. E, ama eğer işler iyi gittiği takdirde de ikinci çeyrekte sanki, yani ikinci, üçüncü çeyrekte daha doğrusu yılın ikinci yarısında diyelim, bir temettü gelebilir gibi geldi bana açıkçası. Daha sonra bağış oranının binde dörtten binde sekize çıkarılma talebi geldi. Bu da e, yatırımcılar tarafından reddedildi. E, bağış e, genelde binde dört olarak e, devam edecek e, herhalde Ford Otosan'da. E, binek araç portföyünde herhangi bir yeni yatırım olup olmayacağı soruldu. E, bu tarafta aynı şekilde üretime devam edildi. Aynı modellerle işte Courier, Puma vesaire e, bu modellerle, o halihazırda olan modellerle üretime devam edileceği e, söylendi. E, Romanya yatırımının e, gerçekten güzel bir entegrasyon olduğunu e, sürekli söylediler. E, iyi bir e, sinerji olduğunu söylediler orada. E, iki şirket arasında, yani Türkiye ile Romanya arasında. Romanya'daki aynı zamanda şirkette e, herhangi bir e, işte ne bileyim talep sıkıntısı olmadığını, çünkü tüm e, üretilen arabaların bura, burada direkt e, satışa, Avrupa'ya satışa çıkarıldığını söylediler. O yüzden hani talepte bir sıkıntı olmadığını söylediler. E, kâr marjları da hani gayet iyi olduğunu e, söylediler o tarafta. Türkiye'deki kâr marjlarında ise tabii e, birazdan normalleşme beklediklerini söylediler.
E, yani e, hem işte globaldeki sıkıntılar, ekonomik resesyon vesaire, hem de e, Türkiye'deki biraz belirsizlik dolayısıyla kar marjlarının çok fazla volatil olduğunu, e, bunun biraz daha e, normalleşeceğini, daha stabilleşmesi gerektiğini ve aynı zamanda stabilleşeceğini söylediler. E, umuyorlar onlar da bunu da daha çok. E, bununla beraber yarı iletken sorununu e, soranlar oldu. İşte yarı iletken problemi e, hakkında bir şeyler yapacak mısınız diye. Zaten şirket e, yarı iletken tarafında aslında bu sene e, sorunun bitmesini e, umuyorlardı ama biraz daha uzadı. Bu senenin sonuna doğru artık e, bu sorunun da çözüleceğini düşünüyorlar. E, çünkü diğer tedarikçi şirketlere de gerçekten yüksek kapasite artışları yaptıkları için e, yarı iletken sorunun bu sene sonunda biteceğini düşündüklerini söylediler. E, tabii burada enflasyon muhasebesi yapılmadığı için e, de hani kâr marjlarında aslında normalleşme olmadığı da söylendi. E, hani burada e, kârlar işte bir yüksek geliyor, bir düşük geliyor vesaire gibi durumlar yaşanabiliyor. Yani burada enflasyonun normalleşmesiyle e, kârların, kâr marjlarının da normalleşeceğini söylediler. Depremler için e, verilen teşviklerdeki vergi yükümlülüğü soruldu. Bunun da bir hesaplaması yapılacağı, yapılacağı söylendi. E, buradan bir e, para çıkışı olacak. Yani aslında e, hatta şöyle söylediler. Tam hatırlamıyorum kimin söylediğini ama şöyle söylendi. E, hani evet temettüyü az vermiştik zaten. Hani bu, aslında bu tarz sebeplerin olması ihtimaline karşı az vermiştik. E, ki bu da aslında doğru bir karar verdiğimizi gösteriyor demişti. Sonuçta ek bir ödeme oluyor e, yaşadığımız deprem felaketi dolayısıyla. E, buradan bir tabii e, işte Nisan ve Ağustos aylarında bir e, vergi yükümlülüğü olacağını ekstra e, söylediler ama bu zaten kontrol altında, az çok tahmin edilebilen e, şeyler olduğu için e, hepsinin kontrol altında olduğunu ve gerekli hesaplamalar yapıldıktan sonra zaten kamuoyuyla da paylaşılacağı söylendi. E, Kocaeli fabrikasının sağlam olup olmadığı soruldu. Yani burada bir deprem olması halinde işte nasıl ilerlenir vesaire. E, burada e, zaten en üst düzey uzmanlarla, işte hem Türkiye'den hem Amerika'dan en üst düzey uzmanlarla çalışıldığı söylendi. E, yani ona göre gerçekten e, dizayn edilmiş bir fabrika olduğu söylendi. Bununla beraber de yirmi beş e, çalışanını e, deprem bölgesine yollamış e, Ford Otosan ve burada bir takım e, incelemelerde e, bulunduklarını söyledi. E, bu incelemelerle beraber, buradan notlarla beraber e, eğer o bölgede, yani İzmit Kocaeli bölgesinde deprem ya da Marmara bölgesinde bir deprem olması halinde nasıl aksiyonlar alınabileceği, burada çevreye daha fazla nasıl yardım edilebileceği konusunda da planlar yapıldığı söylendi. Yani bu da gayet olumlu ve bilinçli, yani sorumluluk sahibi olan bir şirketin yapacağı bir hareket gerçekten. Bu anlamda beni çok sevindirdi Ford Otosan'ın böyle bir planlama içerisinde de olması. Daha sonra Ford Otosan Genel Müdürü şu anda yedi yüz binlik araç kapasitesi olduğunu söyledi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ama kapasite artışlarıyla işte yapılan fabrikalar, yapılan yatırımlar dolayısıyla e, dünyadaki, bu çok önemli olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Bu beni biraz etkiledi e, bir yatırımcı olarak, bir hissedar olarak. Dünyadaki e, ilk beş otomotiv üreticisi haline geleceklerinden söyledi. Yani ilk beşe gireceklerini söylediler. Ve bu konuda da e, gerçekten e, yani özgüvenli bir şekilde ve altı dolu bir şekilde, yani yapılan yatırımlar vesaire dolu bir şekilde e, aslında söylüyorlar. E, bu anlamda beni açıkçası biraz etkiledi, hoşuma da gitti. E, yani dünyadaki ilk beş e, otomotiv şirketi arasına girerse tabii Ford Otosan bizim için de aynı zamanda Türkiye'den de çıkan bir değer sonuçta bu tarafın bir kısmı. E, şarj istasyonlarıyla alakalı bir durum var mıdır? Yani bunun işte bize bir yani şarj istasyonlarıyla alakalı bir çalışma olacak mıdır? E, sorularına ise şarj istasyonları ile alakalı Watt Mobility, yani Koç Holding'e bağlı Watt Mobility'nin ilgilendiğini, Ford Otosan tarafında herhangi bir e, şarj istasyonları ile alakalı hele herhangi bir çalışma olmadığı, olmadığı söylendi. Ee, onun dışında da işte Kocaeli fabrikasında aynı zamanda işte bir Volkswagen modeli de üretilecek, biliyorsunuzdur. Belki bilmiyorsanız da söyleyeyim. Ee, burada da e, yapılan yatırımın e, ayrı ayrı değil de hem Ford e, modelinin hem de Volkswagen modelinin üretimine uygun şekilde, yani entegre biraz da şekilde herhalde teknoloji olarak da belki ona uygun bir şekilde e, yatırım yapıldığını ve hani e, bunun aslında çok kolay bir şekilde entegrasyonu sağlanacağı söylendi. Aynı zamanda Romanya'da işte e, üretimin e, görüldüğünü fakat satışların görülemediğine yönelik bir e, soru vardı. E, burada da işte e, zaten yurt dışı temsilcisi Ford'un e, yurt dışından e, bir yönetim kurulu üyesi vardı ya da yöneticisi vardı. E, işte demand'in hani iyi olduğunu, zaten iki yüz elli bin galiba araç e, senede e, hani burada üretildiğini ve işte entegrasyon için çok önemli olduğunu, şu anda bir yedi yüz altmış dokuz projesi var e, diye dedi. Tam orayı bilmiyorum ama zaten çok az stoklu çalışıldığı da söylendi e, bu tarafta. Çinli üreticiye e, satılması e, galiba haberleri çıkmış. Çinli bir üreticiyle bir satılma işi e, konuşulmuş. Bu tarafta da herhangi bir e, haber olmadığını, zaten şirketin kendi e, amaçları doğrultusunda gerekli yatırımları yaptığı söylendi. Batarya yatırımı tarafında da aslında burada Koç ve L G e, yatırım yapacak olan şirketler olacak. Hani Ford e, bu tarafta müşteri olacağı söylendi. Yani müşterisi olacağı aslında batarya yatırımı, e, aslında batarya hücresi e, kısmında. E, burada elektrikli araç fabrikası için tabii e, müşteri gibi olacak e, olduğunu söylendi. Hani burada Koç ve L G'nin aslında bir şeyi, Ford biraz müşteri konumunda burada. E, bununla beraber e, kendi görüşlerimi de biraz paylaşmak istersem, e, gerçekten e, Ford e, yönetimini çok beğendim. Özellikle hem yaptığı açıklamalar hem e, sorulan sorulara gösterilen özen e, ve e, verilen cevaplar olsun oldukça tat-, tat-, tatmin ediciydi ve e, küçük büyük hissedar demeden e, gerçekten e, sorulan sorulara aynı ciddiyetle, gerçekten güzel bir ciddiyetle e, cevap verdiler. E, buradan da Ford yönetimini gerçekten kutluyorum. E, çok güzel bir yönetim var. E, çok da güzel bir e, hitabet vardı bence e, toplantıda. E, şahsen ben de bir e, Ford hissedar olarak e, buradan e, mutlu ayrıldım. E, genel kuruldan mutlu ayrıldım. İçim rahat ayrıldım. Yani şirketin burada düzgün bir şekilde yönetildiğine daha emin oluyorsunuz genel kurullarda. E, yöneticileri görüyorsunuz, tanıyorsunuz vesaire.
Ee, sizlerin de açıkçası genel kurula gitmesini tavsiye ederim her zaman. Ee, hem şirketin yatırımcısı olarak kendinizi daha gerçekten hissedar olarak hissetmenizi sağlıyor. Hem de alınan kararlarda işte el kaldırmak vesaire gerçekten güzel bir hissiyat oluyor orada. Şirketin gerçekten bir e, ortağı olarak görüyorsunuz kendinizi. Bununla beraber çok güzel atıştırmalıklar vardı çıkışta. Bunları da tavsiye ederim. Genel kurullar çıkışlarında genelde. İşte bilmiyorum ben şu an tabii ilk olduğu için ama çok güzel atıştırmalıklar vardı. Güzel karnımıza doyurduk. Ee, ne yalan söyleyeyim. Onun dışında çok güzel bir networking. Ee, benim burada işte hem Aziz hocamla hem Gökhan hocamla e, buradaki e, muhabbetlerimiz, hem oradaki yatırımcı arkadaşlarla güzel bir on beş yirmi kişilik bir arkadaşlarla böyle bir grup oluşturup muhabbet sohbet etmemiz. Özellikle borsa e, muhabbetinden keyif alıyorsanız sizin gerçekten de e, arayacağınız ortamlardan biri e, diyebiliriz genel kurul toplantıları. E, önümüzdeki hafta e, Tofaş ve Arçelik genel kurulları da var. E, bunlara da katılıyor olacağım. Buradan da hem video yapacağım hem de e, beni Twitter'dan ve Instagram'dan da takip ederseniz oradan da içerikler paylaşıyorum. E, Twitter'dan e, genel notları paylaşmıştım. Aynı zamanda video haline de getiriyorum tabii bunu e, buradan. E, onlara da bakabilirsiniz. Eğer Tofaş ve Arçelik genel kurullarına gelirseniz de haftaya tanışabiliriz orada da. E, herkese sağlıklı günler diliyorum. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. E, hoşça kalın, borsayla kalın.